Yaşlanma ile birlikte diş kaybında artış, salya akış hızında azalma, ağız mukozasında ve kaslarda atrofi, kemik erimesi meydana gelir. Bu yapısal değişiklikler yaşlının çiğneme fonksiyonunda ve dolayısıyla beslenme alışkanlıklarında farklılaşmalara yol açar. Diş çürükleri ile periodontal hastalıkların etiyolojisinde bireylerin beslenme alışkanlıklarının etkisi büyüktür. Hareketli protezler ağız içi geniş yüzeyleri kaplayarak tat alınmasını da engelleyebilirler. Tat hassasiyetinin azalmasına bağlı olarak yaşlılarda tuz ve şeker tüketimi artar ve bu durum sistematik problemlerin gelişmesine neden olur. Yaş ile birlikte tükrük kıvamlı bir özellik kazanır. Bu duruma bağlı olarak bakteriyel plak birikimi ve dolayısıyla da çürük ve periodontal hastalık riski artar. Yaşlılarda görülen diş kayıplarında periodontal hastalık en önemli sebeplerden biridir. Yaşlı bireylerde diş sayısı azaldıkça çene eklemi sorunları da artmaktadır. Ayrıca hatalı dental restorasyonlar, çiğneme kaslarında aşırı gerilim ve diş sıkma gibi faktörler de dişlerin çiğneyici yüzeylerinde değişiklikler yaratarak alt ve üst çene dişlerinin kapanış pozisyonundaki ilişkilerinin bozulmasına neden olur. Yaşla birlikte artan atrisyon sonucu dişlerin anatomik kron boyları kısalır. Minenin altında yer alan dentin dokusu açığa çıkar. Bu aşınmaya bağlı olarak yaşlılarda dişler gençlerinkine kıyasla ışığı farklı olarak yansıtır ve dişlerin renginde koyulaşmaya neden olur. Yaşlanma ile birlikte sıklıkla kadınlarda olmak üzere bütün kemiklerde kalsifiye doku azalır. Sonuç olarak da porozite ve kemik erimesi görünür. Ağız kuruluğu mukozal dokuların mekanik iritasyonlara karşı direncinin de azalmasına neden olur. Bu yüzden yaşlıda ağız ülserlerine sık rastlanır. Hareketli protez kullanan hastalarımızda protez kullanımına bağlı olarak meydana gelen iltihabi değişiklikler sıkça görülür. Protezle temas eden mukozal dokularda görülen ve eritemle karakterize edilen bu değişikliklere protez stomatitisi denir.